Boykot ürünlerinin alınması, satılmasının hükmü nedir? Hanefi mezhebine göre boykot ürünleri olarak isimlendirilen, yani İslam düşmanı olup İslam'a aleni şekilde düşmanlık besleyen devletleri, şahısları destekleyen ve bu destekleyen firmalarla bu firmaların üretmiş oldukları malların alımı, satımı dinen haram olmasa da caiz değildir ifadesi kullanılmaktadır. Bu işlem için haram denilmez çünkü boykot ürünlerinin veya firmalarından satın alınan mal her ne kadar şey olmasa da, tasvip edilmese de bu işlem, satın alınan mal belki bir deterjan, belki bir diş fırçası, yani dinen meşru demiş olduğumuz mal olma liyakati olan şeyler olduğundan dolayı haramdır denilemeyecektir. Yani söz gelimi bir içkiyle bir tutulamayacaktır. Ancak buradaki mekruhiyet, yani caiz olmama gerekçesi civari bir problemdir. Zira bunu satan ve bundan kar elde eden firma, boykot ürünleri demiş olduğumuz, firmaları demiş olduğumuz İslam'a aleni bir şekilde düşmanlık besleyen ve Müslümanlara düşmanlık besleyen devletlere açıkça, sarih bir şekilde destek vermeleridir. Bundan dolayı bir Müslümanın kendi ticari faaliyetinde günlük yapmış olduğu işlemlerde aman bana ne ya, diğer Müslümanlar ne olursa olsun, söz gelimi diyelim Yahudiler bugün Filistin'e zarar veriyorlar, benim tuzum rahat, benim tuzum kuru, benim bir problemim yok veya Amerika bugün Irak'a zarar veriyor, beni ilgilendirmez şeklinde bu tür söylemlerle etrafında olup bitenlere kayıtsız kalmamalıdır. Zira günümüze geldiğimiz zaman da, günümüze baktığımız zaman da iktisat, yani ekonomi ve finans sektörü bildiğimiz savaş aleti gibi, yani teknolojik bir savaş aleti gibi, bir uçak gibi, bir tank gibi devletler arasındaki uygulamada belirleyici oluyordur. Çünkü bir devlet kendi ekonomisiyle, kendi finans gücüyle, sırf bu finans gücüyle Müslüman devletleri belki yıkıyor, belki parçalıyor, belki de Müslümanlara zulmediyordur. Bundan dolayı biz Müslümanlar olarak Müslümanların ammesinin tamamının etrafında olup biten şeylere kayıtsız kalıp hepsinin İslam düşmanlarıyla beraber ticaret yapmaları, İslam düşmanları olan firmaların kuvvetlenmesine, daha büyümesine, daha daha büyümesine ve sonrasında da bunların Müslümanlar üzerine zulüm etmesine sebep oluyoruzdur. Yani söz gelimi bugün bizim almış olduğumuz herhangi bir teknolojik cihaz veya herhangi bir emtia, yarın bir gün bir Müslüman kardeşimize kurşun olarak, yarın bir gün bir Müslüman kardeşimize mermi olarak dönüyordur. Burada bizim bir Müslüman olarak böyle bir eylem içerisinde veya etrafımızda olup biten şeylere bu şekilde kayıtsız kalmamız dinen doğru olmayacaktır. Zira Allah Resulü hadis-i şerifte Sizden biriniz münker, çirkin bir şey gördüğü zaman eliyle düzeltebiliyorsa eliyle, eliyle düzeltemiyorsa diliyle, diliyle de düzeltemiyorsa bu durumda kalbiyle buğz etsin buyuruyordur. Burada bu tür firmalar ticari yönleriyle zenginleşip ticari güçleriyle Müslümanlara zulmediyorlarsa o zaman biz Müslümanlar da bu tür kurumlara bir takım yaptırımlarımızla, bir takım eylemlerimizle karşı çıkmamız gerekir. En azından fiili cihat olmasa da bu yönüyle Müslüman kardeşlerimize sahip çıkıp küffara destek olmamamız gerekmektedir. Bunun ile alakalı, yani bu bahsetmiş olduğumuz boykot ürünlerinin satılmasıyla alakalı veya buna kaynak olarak fıkıh kitaplarımızda fitne zamanında Müslüman devlete karşı düşmanlık besleyen devlete silah veya demir satma meselesi zikredilmektedir. Kitaplarımızın kerahiye bahsinde fitne zamanında Müslüman devleti tehdit eden, Müslüman devlete düşmanlık benimseyen devletlere silah veya silah üretimi için demir satmanın caiz olmadığı geçmektedir. Zira bu satılan silah yarın bir gün Müslümanlara kurşun olarak veya bir mermi olarak dönecektir. Kitaplarımız bunu izah etmek, bu şekilde gerekçelendirmektedir. Şimdi tıpkı kitaplarımızdaki fitne zamanındaki düşman devlete silah satmak veya demir satıp o demirden silah elde etme durumu gibi ki Hanefilerde tahrimen mekruh olduğu geçiyordur. Bugün günümüzde de aynı şekildedir boykot ürünleri. Zira biz onlara sattığım sebebi bu tür kurumlarla, yani aleni bir şekilde İslam düşmanlığı yapan firmayla, yani bugün aleni şekilde Yahudi desteklediğini ifade eden bir firmayla ticari faaliyette bulunmamız yarın bir gün bir Müslümana zararı doğuracaktır ve de bu da kaçınılmazdır. Bundan dolayı bu şekildeki firmalarla veya bunların mamulleriyle, ürünleriyle ticari faaliyete girilmek ve bunları almak Hanefi mezhebi açısından tahrimen mekruh denilen alışveriş kategorisine giriyordur. Evet, haramdır denilemez. Yani mal satın alan kişinin olur ve mülkiyet ifade eder. Ancak dinen bu işlem içerisinde vebalden hali olunmayacak bir durumda değildir. Burada bir Müslüman mutlaka bir veballe karşı karşıyadır. Bundan dolayı tasvip edilen bir iş kesinlikle değildir.